Merhaba arkadaşlar, bugün bıraktığımız kupadan dereceli maçlara devam ediyoruz. Şu an dünyada elli üçüncü sıradayız. Sezonu da bitirmeye pek bir şey kalmamış, sekiz gün kadar var. Yereldeki tabloda bu şekilde Türkiye'de birinci sıradayım. Geçen videoda kullandığımız deste bayağı bir iş yapmıştı. Daha önce söylediğim gibi Hançer Düşesi'ne karşı bu versiyonu oynamıyordum. Barbar Varili gidişatı harbiden iyi değiştirdi. Güzel sonuçlar aldığımız için biraz daha devam edelim. Bakalım nereye kadar yükseleceğiz. Şimdi ilk rakibimizi bulalım. İlk rakibi de bulduk. Kupası bizden biraz daha düşük. Bu rakip sanki bir mezarlık destesi oynuyordu. En sonunda köstebek destesine dönmüştü. Bakalım. Hemen çözeriz zaten. İskeletleri varmış. Hemen biz kraliyet devini basabiliriz. Belli yani köstebek oynuyor. Hem de soldan bir bombacı gidiyor bizim. Tamam, savunmada kalacak. Balıkçı atabiliriz. Şövalyesi bizim kraliyet devinin canını götürmesin köprüde. Ki küçük prensi çekebilir miyiz şöyle? <laughs> Şövalyeyi çekti. Özellik de basmadı garip bir şekilde. Baskı yapalım. Ben olsam özellik basardım. İskeletler gelebilir. Biraz daha erken alsaydık keşke. Elektro ruhu. Biraz oyaladı çünkü onun iskeletleri. Kulesinde de cephane yok. Hemen köprüden bastım. İkinci kraliyet devini. Bombacımız var. Özellik bas. Yok, Tesla bastı. Herhalde üç iksiri yoktur. Bir tane daha vur bombacı. İki kere sekiyor kulede. Çok iyi. üç bin üç yüze kadar indirdik. Özellik şimdi gelebilir. Tamam, atalım. İksirimiz de doldu. Şöyle arkadan tekrar kartları toplayalım. Bir de anka atalım. Yavaş yavaş kartları topluyoruz. Bir de yavaş giden kartları seviyorum. Böyle arkadan çıkması daha kolay oluyor. Evrilmiş şövalyeyi kesmek için bir de hayaleti atalım. Güzel bir alev topu. Doğru, bunda oklar vardı. Okları attı da güzel savunduk. Bizim için de daha iyi oldu aslında. Şimdi kraliyet devine karşı okları kullanamayacak savunmada. Tomruk olsa ittiriyor falan, hem iki iksir. Bu eşleşmede iki tane kraliyet devi döndürmemiz lazım. Arkadan attım birini. İkincisini sağ kulesine atabiliriz. Desteği döndürelim. Şöyle bir balıkçı. Şövalyeyi de çeker en azından. Tamam, güzel çıkıyoruz hata. Ki küçük prensi de çıktı. O yüzden döngüye girmeyecek. Şimdi ikinci kraliyet devini ne yapar? Biraz daha yaklaşsın bombacı.
Varil de keselim. İzin vermedi bir türlü. Savunmayı da güzel yaptık. Alev top atabiliriz o yüzden. Tamam, sonunda vuracağız. İkinciyi de vurdu. Bizim için yeter. Köprüyü de yine keselim. Varil lazım olabilir. Okları atar bu yine. Bekletiyorum. Tomruk kadar hasar vermediği için biraz bekledim. Rakip yine yanlış köstebek attı. Ben zaten kartları toplamaya çalışıyorum. Bu da köstebek atıyor. Şöyle biraz önden çıkalım bari. Toplandı. Küçük prens gelebilir hemen. Hemen çek onu. <laughs> Çok geç kaldı rakip. Deste de fena çalışıyor. Alev atalım. Güzel, kuleye vuracağız. İkinci kraliyet devini basalım. Cephanesi az, hem de çok fena gidiyoruz. Ki okları da dönmedi. Evrimli bombacı da çalışacak. Kulesinin canı da tamamen dolu olsa yine bu atakta alırdık. Birçoğunuz da belki anlamıştır rakibin hatasını. Aynı taraftan gitmemesi gerekiyordu. Tersten gelse tabii kartları bu kadar kolay toplayamazdık. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibimizi de bulduk. Rakip hemen emoji ile başladı. Kupası bizden yine daha düşük bir rakip. Daha önceki dereceli maçları da izlediyseniz bu oyuncunun destesini hatırlıyor olabilirsiniz. Ben tazı olduğunu biliyorum ama balon yoktu. Hemen de yolladı. Şimdi şu bombacıyı keselim de kraliyet devini atalım. Savunmada atabileceğimiz tek bir kart var, o da Anka yani. Onu da atacağız her türlü. dört iksirimiz yine var. En azından vuralım istedim de pek de vuramadık. üç bin üç yüze kadar indirebildik. Şimdi ilk önce savunabilmemiz için bu hata cehennem ejderini kesmemiz lazım. Bir de sıfırlayalım onu. Madencisini şöyle çekelim. Bir de Anka'nın yumurtasını tanklamamız lazım. Varil attım. Yani şu an için fena değil. Rakip de aynı hasarı verdi bizle. Şöyle de bir durum var. Rakibin cehennem ejderi yok elinde. Korumaları da dönmemiştir. Nasıl savunacak? Cehennem ejderi yokken defansta bizi zorlayacak pek bir kartı yok. Rakip de sadece bombacı attı. O da üç taca gitmeyelim diye. Yoksa zaten savunacak bir kartı yoktu. Kule takası yapmak istiyor. Anka döndürebilir miyiz? Şimdi düşünüyorum da hayalet atıp biraz daha mı agresif oynasak? iki x'e de girmemiz az kalmış. Anka'yı döndürebiliriz sanki.
Bu pozisyonda Anka'yı ne kadar koruyabilirsek o kadar iyi. Evrimli bombacıyı ziyan ettim. Bir de elektroru attım. Cehennem ejderhasını sıfırlayalım. Alev de güzel oturdu da cephanemiz yok. Varil atıyorum. İksiri kökledik, yapacak bir şey yok. Bombacısını hemen keselim. Kulemizin canını da bayağı bir götürdü ama yapacak bir şey yok. Tekrar tazı atması lazım sonuçta. Şimdi biz ne yapsak? Agresif oynasak mı? Sanki savunabiliriz gibi de duruyor. İlk önce tamam tazıyı attı, hemen bir anka atalım. İkincisini döndürürüz. Bir de bir yandan ikinci tacını da almak istiyorum. Bir sonraki evrimli gelecek. Şöyle bir alev atalım ilk önce. Evrimli çarpması da dönmüş de sanki yine savunabiliriz. İkinci ankayı döndürdük. Kuleye vurmasınlar. Tamam, yine savunabildik. altı yüz canı var. Yine oraya bir şey atması lazım. İksir harcayacak. Bu sefer savunamayız ama. Şöyle baskı yapalım. Evrimli bombacı da kuleye vurursa çok iyi olur. Korumalar gelecek. Evrimli bombacı kulede. Ama maçı bitirdik sanki. Dur dur, defansa şeyi de atalım. Ankayı da atalım. Alamaz ki. Son iki saniye alevi attı, tamam. Yine iyi oyun diyebiliriz. <laughs> Son kez Anka'yı atmamız da iyi oldu. Şimdi savunamaz bile. Alev de tek atacak şimdi. Kötü eşleşmeydi ama yine de güzel oynadık. Doğru zamanlarda savunma yaptık. Hem de çok doğru zamanda evrimli bombacı artık Kraliyet deviyle saldırdık. yirmi beş kupa aldık. Şimdi son maça da geçelim.
Foxepin nokta com'dan bahsedeyim. Daha önce Clash of Clans'taki teklifleri daha ucuza alabileceğinizi zaten göstermiştim. Clash Royale için soranlarınız da vardı. Aşağı koyacağım linkten Clash Royale tekliflerine de ulaşabilirsiniz. Hem daha ucuz fiyat alıyorsunuz hem de taş olarak daha fazla hesabınızda taş yükleniyor. Aşağı koyacağım linkten dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Şimdi maçlarımıza devam edelim.
Son rakibi de bulduk. Bol şans diyelim. Bu oyuncuyla daha önce karşılaştığımı hatırlamıyorum. O yüzden destesini öğrenmeye çalışalım. Yarasaları varmış. İksir golemi mi yoksa? Aklıma başka deste gelmiyor. Bombacı tek başına ilerlesin. Destesini öğrenmeden öyle başlangıçta kraliyet devi atmak çok tehlikeli. Dönüşünde genelde kule gidebilir. Yani iksir golemi olsa daha mı iyi olurdu? Şöyle baskı yapacağım. Evrimli bombacıyı döndürmek için barbar varilini attım, hem de hayaleti tankladı. Üçüncü vuruş gelir mi? Yok, evrimli bombacı da vurmadı ama en azından atağını bozduk. Anka hemen kessin. İskelet kralı ana kuleyi açabiliriz.
Şu bombacıyı da keselim. İzin vermedi ama güzel, yine fena değil. Kulede Anka'yı görsün, varil atacağım. Yumurtası da kırılsın. Güzel. İyi başladık. Hem de D S'sini görmüş olduk. Hem de şu pozisyonda Kraliyet Devini atarsak ne yapacak? Kasırgası da elinde yok. Barbarlar falan olduğunu düşünmüyorum elinde. Yarasalar gelebilir. Hadi atla. Kötü oldu. Yine vuruyoruz ama neredeyse kulesini alırdık. İlk önce kulede yarasaları görmedi. Anka'yı atalım. Üç günde bir vurduğu için cephanesi yokken hasar yemek istemedim. Boş boşuna iksir harcadık. Biraz da baskı yapalım. Boşa gitmesin Anka'mız. Yine kötü durumda değiliz bu arada. Tamam, İskelet Kralı da çıkardı. İksir toplayıcısı için yine alevimiz de var. Bir de varil atalım. Cephanesi çok az rakibin. Oraya sola kesin bir şey atması lazım. Güzel. Anka'sını çıkardık. İki iksire hem az bir şey vurduk hem de iki iksir kâra geçtik. Şimdi rakipten de kesin golem gelecek. Biz ne yapsak? Direkt savunmada mı kalıp sonra kulesini alsak? Ya da hemen alabiliriz. Yine savunabiliriz sonrasında. Rakip de savunmaya çalışıyor. Daha iyi oldu. Bir de iskelet kral attı. Tam iyi olmuş saldırmamız. Elektro ejderhasına karşı iki tane alevi döndüremeyiz. O yüzden ikinci ankayı döndürelim. Biraz vur. Alev topu atarız olmazsa. Tam kasırgası geldi. Şöyle bir alev. Eyvah eyvah. Bombacı vurmasın kuleye. Şöyle oyalayalım. İkinci yumurtaya vuracak şimdi. Varili attım ama güzel. Büyük büyüsü yok değil mi? Alevi atalım. Ankara da yumurtası yüzünden belki maçı verecektik. Neyse sonunda güzel toparladık. Orada elektro ruhu atmasak bu arada vermiştik kuleyi. Güzel oyaladık. Pek de kupa almadık. Yine eğlenceli maçtı. Çok da uzatmadık bu arada. Normalde de bu maçlar uzatmaya gidiyor biliyorsunuz ama harbiden deste çok hoşuma gitti. Bence şu an için bu metadaki en iyi Kraliyet Devi destesi de olabilir. Varil desteği neden bu kadar güçlü kılıyor? Rakipler hançer düşesi kullanıyor sonuçta. iki iksire bayağı bir cephanesini bitiriyoruz. Dünyada şu an otuz üçüncü sıradayım. Ee, klasik Kraliyet Devi destesinde. Yereldeki tabloda bu şekilde, farkı da bayağı bir açmışım. Yine bir sonraki videolarda da bu desteğiyle devam edebilirim. Geçen videoda da söylemiştim bu desteği tavsiye ediyorum diye. Tazıya karşı bile bir şansınız var. Videoda destek olmak için videoya like atıp kanala da abone olabilirsiniz. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.